Şimdi de bayanların vazgeçilmezi, güzellik salonu, kuaförlük mesleğini yapan bir esnafımız, bayan esnafımız. Her programda zaten bir bayan esnafımızı konuk alıyoruz mutlaka ve mutlaka. Daha da fazla olursa daha mutlu oluyoruz ama e, bayanların esnaflık yapması daha farklı.
Evet.
Sizi tanıyalım önce.
Ben Meryem Demirel,
Meryem Demirel.
kuaför.
Kuaförsünüz. Tek başınıza mı çalışıyorsunuz burada?
Evet. Hayır, elemanım var. Bugün çıraklık eğitimde okuldalar. Yalnızım bugün. <laughs> Evet.
Yalnızsınız, belli oldu. Çünkü e, biraz e, yoğundunuz herhalde. Biz sizi bu yoğun halinizde e, geldik, ziyaret ettik.
Evet. Hı hı.
E, nasıl işler?
İşlerimiz e, normal. Bazen çok iyi ama işte bazen durgun geçiyor. İdare ediyoruz.
Kışın daha mı durgun oluyor?
Kışın durgun oluyor, yazın düğünlerden dolayı yoğun oluyor. Bayağı yoğun geçiyor.
Değil mi? Her meslekte olduğu gibi e, Turunçova gibi mahallelerimizde, ilçelerimizde e, düğün zamanı daha çok.
Evet.
Hasat kalktıktan sonra düğün yapılır ya, değil mi?
Evet, evet, hı hı, evet. Yazın daha iyi, daha güzel.
Daha iyi.
Şu an herkes çalışıyor, işiyle meşgul dışarıdan.
Ancak günlük ihtiyaçları veya haftalık, aylık ihtiyaçlarda değil mi sizi ziyaret ediyorlar?
Evet, evet, hı hı.
Aynen öyle diyorsunuz, doğru. Tabii burada teyzelerimiz de var, gelmişler bakım <laughs> yaptırmaya.
<laughs> Evet.
Ee, tabii bunun da şey oluyor.
<laughs>
Çünkü evde e, oturduğunuz zaman hani kış da olsa mutlaka bir bayanın ya bir boyası oluyor, ya bir makyajı, ya bir manikürü, değil mi?
Evet, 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 hazır oluyoruz.
Mutlaka siz de o anda hazır oluyorsunuz. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
on dört yıldır yapıyorum. on dört yıldır Turunçova'dayım.
on dört yıldır. on dört yıldır usta olarak ve iş yeri sahibi olarak bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, peki ya ailede yapan var mıydı da heves olarak mı?
Ailede e, benden sonra yapmaya başlayanlar oldu. Şu an yok.
Yok.
Evet,
Sizden sonra yapmaya başladı. Bu da güzel bir şey.
evet.
Evet, dediğim gibi bayanlar. Ee, bayanlar Turunçova'da daha çok e, neler yaptırıyor? Yani saç olarak model, kesim, boya.
E, boya, kesim, e, manikür, pedikür, ağda. Yani bütün her şeyi yapıyoruz.
Her şey burada oluyor.
Evet, evet, her şeyi yapıyoruz.
Aynen şehirdeki gibi.
Evet, yapılmayan bir işlemimiz yok.
Evet canım. Yok, hepsi burada mevcut ve e, ben fazla sizi meşgul etmek istemiyorum. Çünkü hakikaten zor yani, <laughs> müşteriniz vardı, girdik hemen çat kapı. E, her hafta biz e, bir bayan esnaf talihlimizi kitapla ödüllendiriyoruz.
Hı hı.
E, aynı zamanda yönetmenim olan Sayın Ümit Ziya Altın'ın Sende Mahsur Kaldım kitabını size hediye etmek istiyorum. Evet, iyi okumalar diliyorum ben size.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Ümit Ziya Altın'ın Sende Mahsur Kaldım kitabının talihlisi olarak. Size de hayırlı işler diliyorum, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bu gelen yeni yıl size çok güzel umutlarla gelir. Çok sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi de kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerden biri olan terzi mes- terzicilik mesleğini yapan bir esnafımızın yanındayız. Ama kaybolmaya yüz tutmuş dedim ki doğru söylüyorum. Çünkü artık terzilerin sadece yapacakları bir paça kıvırma işlemi kaldı. Değil mi ustam?
Evet, doğrudur efendim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyalım kısaca sizi.
Ee, ben Hüseyin Altıntaş, aşağı yukarı yirmi üç yıllık esnafım. Ee, terzilikte devam ediyoruz. Bu mesleğimizi yapıyoruz ama terzilik şu anda da bitmiş bir durumda. Çin malları çıktıktan sonra bizim terzilik mesleğine pek rağbet kalmadı. Ama biz de tamiratla, paçayla idare ediyoruz.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi hazır bir kıyafet.
Evet.
Ki yani e, fiyat olarak da çok böyle kaliteli gibi değil.
Yani çok ka- kaliteli değil ama ne yapacağız? E, Çünkü vatandaş da günü nasıl kurtaracak ona göre biz de yardımcı oluyoruz artık.
Değil mi? Evet, paça kıvırıyordunuz. Biz şöyle masaya geçelim.
Evet, paça yapıyoruz. Tekrar mesela bakınız, bu da bir paça. Birini yaptık, bu ikinci paçamız.
O bitti.
Bitti. Bu birinci paçamız bitti. Bu ikinci paçamız.
Bunun makinesi ayrı mı? Kumaş.
Tabii bu overlock makinesi deriz biz buna. E, kumaşın ucunu tiftilmesin diye.
Hı.
Buradan örerek gideriz yani. Bu üç ipliktir. Beş iplik olanı da var. Bu şekilde.
Hmm.
Yani aletimiz çok ama meslekte yani iş, iş yok yani.
İş, iş de yok, öğretecek adam da yok.
Eski es, evet eski işimiz çoktu. Mesela üç beş çırak vardık. Yani işi de çıkarırdık, tamamlardık, yapardık. Ama şu anda aletimiz çok, iş yok.
Değil mi?
Evet.
Ki elleriniz böyle deline deline diyeyim artık. O düğünlerde, bayramlarda değil mi?
Şimdi öyle bir şey yok artık.
Yok değil mi?
Ellerimiz temiz.
Evet, neyse. Ee, öbür masaya geçiyorum ben.
İnşallah. Evet.
Evet, e, başka bir e, mesleği dediniz. Yani tek terzilikle olmuyor. Biraz da konfeksiyon satıyorsunuz.
Olmuyor. Evet.
E, devam ettirmeye çalışıyorsunuz işinizi.
Yani mecburen yani şurada kaldı birkaç yılımız, emeklilik gününü bekliyoruz artık.
Yapacak bir şey yok.
O emekli olduktan sonra yapamayacağız, bırakacağız artık.
Kapatacaksınız dükkanı.
Mecburen.
E, yapan da yok sizden. Yok.
Başka çare yok. Bundan sonra ya eşlerimiz veya annelerimiz veya kardeşlerimiz bunlar yapacaklar evde yani vatanda, vatandaşın işini onlar yapacaklar artık.
Evde kendileri öğrenecekler. Bu kumaş, pantolon kumaşı herhalde değil mi kışlık?
Evet, kışlık kadifemiz bu.
Bunu siz dikiyor musunuz istek üzerine?
Muhakkak sipariş olursa, isteyen olursa dikiyoruz.
Anladım. Ya ne güzel, bakar mısınız? Yani hazır alınan kadifelerden çok böyle daha tok ve daha güzel değil mi ustam?
Mesela en örneğini göstereyim. Bu Fransız kadifesi. Bunun hazırı iki yüz T L.
Of.
Bizde dikmesi yüz otuz T L. Ama herkes hazıra gidiyor.
Kumaşı sizden.
Esasında bizimki daha ucuz, kaliteli.
Tabii.
Benim diktiğim pantolon beş yıldan aşağı dayanmaz yani. Bugün hazır alıyorsun, Çin malları çıktı. Zaten bizim mesleği bitirenin biri de o.
Çin malı.
Çin malı, evet.
Gördünüz mü sevgili seyirciler? Bakın bu neydi? Fransız, Fransız, Fransız kadifesi ve hakikaten çok güzel, ipek gibi ve çok tok bir kumaş.
Fransız kadifesi, evet.
Yani dışarıda bunu iki yüz iki yüz elliye rahat alırsın.
Evet, iki yüz, iki yüz T L.
Ha, ama kumaşı terzimizden, dikimi terzimizden yüz otuz liraya mal edip çok güzel bir pantolona sahip olabilirsiniz. Değil mi ustam? Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil efendim.
Ellerinize sağlık. İnşallah bu saatten sonra gelir diyorum. Çünkü hakikaten e, bu kışın vazgeçilmezidir kadife.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Şimdi de e, yine bir esnafımızdayız ancak bu seferki erkek kuaförü ve geldik maşallah da kalabalığız. Değil mi efendim?
Evet, işlerimiz bugünlerde güzel.
Güzel.
Evet.
Tanıyalım önce sizi.
Adım Levent Özkaynak.
Levent. Levent Özkaynak esnafımız, genç bir esnafımız.
Evet. Evet.
Ee, çıraklıktan yetiştiniz.
Evet.
Ailede var mıydı böyle bir meslek yapan?
Evet. Ee, yok.
Yok.
Evet.
Siz kendiniz heves ettiniz.
Evet. Evet.
Nasıl kış günü işler dediniz, iyi dediniz.
Ee, bu yıl işler biraz zayıf. Ee, Rusya'da dolayısıyla işler de o yüzden biraz zayıf.
Değil mi?
Evet.
Yani e, geliş gidişler, çünkü burada güzel bir antik yeriniz var, sizin ziyaret edilecek turizm açısından.
Evet. Evet, tur- turizm de var da e, bu, burada portakal e, ihracat olmayınca e, patron evet işçisine para veremiyor.
İşler durun.
İşçi de tıraş olamıyor. O yüzden bu sene işler biraz zayıf.
Değil mi? Hepsi birbirine bağlantılı.
Evet. Daha önceki yıllara göre zayıf biraz.
Sizin var mı tarla tokat?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Evet, sadece berberlik.
Sadece mesleğinden kazandığınla.
Evet. Evet. Evet.
Yani şimdi bakıyorum beyler tabii ki gelmişler günlük bakımlarını, saatler olsun.
Evet.
Günlük bakımlarını yaptırmaya.
Evet.
Kaç kişi çalışıyorsun burada?
Burada üç kişiyiz. Üç tane arkadaş var.
Yeterli geliyor mu üç kişi?
Ee, yetiyor.
Yetiyor değil mi?
Yetiyor, evet.
Tabii S S K, Bağkur ödemeleri falan onlar da var değil mi?
Evet, evet. Bağkurumuzu iyi kötü yatırmaya çalışıyoruz.
Yatırmaya çalışıyorsunuz.
Ya, evet.
Çok güzel. Genç bir arkadaşımız. Ben kolay gelsin diyorum. İşinize devam edin.
Teşekkür ederim.
Size de saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Saatler olsun. Bu hafta Turunçova'daydık. E, Turunçova esnaflarıyla görüştük. Turunçova Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın misafiri olarak e, biliyorsunuz ilk açılışı Limra kentinden, eski bir kentten yapmıştık. Kapanışı da yine Turunçova'nın tarihi yerlerinden biri. E, Hazreti Kafi Baba türbesinden e, sizlere veda etmek istiyorum. Burada bir iki cümle yazılmış. Bunları da okumadan geçemeyeceğim. E, Kafi, Kafi geldi keremetin ulu şaha. Doldurdun tekkeyi yağ bala aşağı. Sevgi, aşk ve imanla gelince canlar sana şefaat kapısı açar okula. Yüce Muhammed Mustafa erenler yolu hastır. Şaha velayete bağlanmak cümle işten evladır. Ey can, vakit dolmadan, özündeki hakikat sır olmadan sen de bağlan. Hakka bak, Kafi Baba, Sultan var. Arif dostlar yolunda. Abdal Turabiler. Evet, şu anda bulunduğumuz yer Horasan Ereni Pir Hacı Bektaş halifelerinden Hazreti Kafi Baba'nın türbesi ve burada Turunçova'da bulunan insanlar sadece buradakiler değil, dışarıdan gelen ziyaretçilerin ziyaret ettiği bir türbe ve çok güzel bir dere kenarında e, burada e, Turunçova sadece turunçlarıyla ünlü değil, e, portakalıyla, mandalinayla ünlü değil. E, burada tarihi kalıntılar, tarihi eserler de var. Böylesine gördüğünüz güzel bir türbenin önünden e, size veda etmek istiyorum. Bu haftalık da bizden bu kadar. E, Turunçova esnaflarının e, bugün ziyaretlerinde bulunduk. Yine önümüzdeki hafta bir esnafın gerçeğinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.